Herkese selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Dambi İle Alastor'a Doğru serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, umarım çok tatlı bir seri olur yine. Umarım çok güzel şeyler elde ederiz. Ee, şimdi siz muhtemelen zaten bu videonun öncesinde elde ettiğimiz itemleri izlemişsinizdir. Da, e, gardırop yenilemece esnasında yaptığımız itemleri. Yani orada da gördüğünüz üzere çok fazla yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı çarı geliştirmek adı altında. Yani eklenebilecek çok fazla bir ofansif bir itemimiz yok arkadaşlar. Ondan kaynaklı da artık yapılacak iki üç şey kaldı. Birincisi Alastor'dan elde edeceğimiz silah arkadaşlar. İkincisi buz tılsımı. Ee, üçüncüsü de aura. Yani bu üç etken kaldı oyunda bizim e, artık erişmemiz gereken, erişmemiz e, gerektiği için böyle yükleneceğimiz şeyler diyebiliriz. Buz tılsımı e, yıl sonunda bildiğiniz üzere genelde yılbaşında geliyor abi tombalayla beraber. Oradan buz tılsımlarını elde edeceğiz. Onun öncesinde de genelde bir adet okey e, eventi gelir. İçinden metal çıkan okey eventi. Oradan da metallerimizi elde edeceğiz. Yani bu seri boyunca ufak ufak buz tılsımla ufak ufak silahlar için çalışacağız. Tabii ki de yine konseptimiz değişmeyecek arkadaşlar. Sadece hedeflerimiz değişti. Artık belli bir yere yüklenmemiz lazım. Aura'yı bir tık daha en son plana bırakmayı düşünüyorum. Çünkü e, bize en uzak olan şey o. Diğerleri daha elde edilebilir şeyler. Yine aynı şekilde Nethis'ten devam edip Cemal abiyle sandıkları satıp güzel miktarlarda para elde edeceğiz. Onları da satarak anahtarlar elde edip oradan yavaştan Alastor'a kayacağız. Ama belli bir anahtar sayısına gelmeden önce Alastor'a girmeyi düşünmüyoruz arkadaşlar. Yani şöyle bin, bin iki yüz, bin beş yüz civarında bir anahtar toplayalım ki peş peşe girip e, hızlı bir şekilde ayarlayalım. Günde üç tur için oraya çıkıp tekrar inmek falan filan birazcık sıkıntılı işler. Yani bu şekilde de düşünüyoruz. Bu seride de yapacağımız şeyler bu şekilde olacak. Umarım güzel şeyler gelir başımıza. E, şöyle bir giriş olarak arkadaşlar az önce Şam'ın üzerinde bir tane bilezik buldum. Artı sıfırda tamlığı yoktu. Artı bire bastım, iki <laughs> tamlıklı başladı yani. Çok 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 hoşuma gitti. Ee, hiç yoktan böyle bir yirmi beş otuz won bir para geldi arkadaşlar. Bu artı altı olmasa bile satılır. Şöyle bir deneyelim ama yine de. Bakalım tekrardan düştü. Çok da ham metalim yok zaten, geçmezse direkt salacağım arkadaşlar. Şöyle son e, parçasını da attık. Artı altıda yaptık arkadaşlar. Ham metalim de tam bitti. Bunu yediye sekize dener miyim bilmiyorum. Demirciyle gidilebilir aslında ama şu anlık demirci yok elimde. Bu şekilde bile satılacağını düşünüyorum. Hadi bakalım, hepinize keyifli seyirler efendim. Dostlar hızlı bir şekilde sandık, e, sandık demişim. Anahtar farmına geldik. Yanında filama ile dört taşımızı da aldık. Birkaç tane daha filama, üç tane de toplamda donmuş anahtar almışız. Buradan da indikten sonra birazcık örs farmlayabiliriz. E, yavaş yavaş onları da biriktirmemiz lazım çünkü. Hadi bakalım diğer bossları da bir kesip gelelim.
Dostlar anahtar farmımız bitti. Dediğimiz gibi hemen örs farmına da geldik. Şöyle taşlarımız birikiyor. altı tane taş olmuş. Çok kısa bir sürede bu arada arkadaşlar. Bir saat falan olmuş biz farma başladı. Belki daha kısa. Ee, dokuz tane anahtar kasmışız. Bir pet kitabı, ondan sonra altı tane şeytan taşı, sekiz tane de örsümüz oldu. Daha şimdiden e, farmımız güzel gidiyor. Vallahi özlemişim beyler. Uzun süredir oyuna da girmiyordum. Doğru düzgün farm da yapmıyordum. Devam edelim bakalım biz farmımıza. Dostlar, e, Koçi Bey kardeşimizin bir adet pençesi var. Bunu garanti zodyak basma yerimize getirdik. Müziğimizi fullledik. E, efektlerimizi açtık. Şöyle sesler mesler beyler. Özlemişiz bunları da. Haydi bakalım bir şansımızı deneyelim. Umarım ki geçer, umarım ki sevindiririz onu. Şu anda umarım benim sesim videoya geliyordur. Haydi bakalım. Bir sevindir be bizi. Böyle bir sabah sabah. Zbam! <laughs> Oğlum burası garanti zodyak basma yeri beyler. Burası garanti zodyak basma yeri. Bak. elli kere söyledim size. elli kere söyledim. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Güzel günlerde kullan. Ee, yani güzel günlerde kullan. Öde. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Dostlar sizlere yeni bir e, haberim var. Şu anda envanterde gördüğünüz üzere bir adet demirci ve kask ve yanında da basma malzemeleri var. E, diğer malzemelerini almadım çünkü e, tekte geçeceğini biliyoruz hepimiz zaten. E, yani bunda herhangi bir şüphemiz yok. Kaskı tanıtayım sizlere arkadaşlar. Bagjanamu'dan geldi. on beş rüzgar, on beş şimşek, yirmi şeytan, e, on iki E P üretim, böyle sekiz bir kaskımız var. Bunun tabii ki de altı yedisini en kısa sürede ekleyip e, değiştirmeye çalışacağız. Epimiz yettiğince. E, tabii ki de ilk hedefimiz altı yedi açısından e, dördüncü eklenen bonus yüzde yirmi beş. Fakat elli S T R gelirse de durmayı düşünebiliriz. Şimdi öncelikle tabii ilk hedefimiz dokuz. Dediğim gibi hiçbir eşyasını almadım. E, İbo'nun taktiği hemen biyoloğa geldim arkadaşlar. Burada kasklar hızlı bir şekilde dokuza geçiyor. Haydi bakalım bizde de çalışacak mı? Bir ara çalışmıştı. Umarım şimdi de çalışır diyerekten şöyle bir deneyelim bakalım, şansımızı görelim. Olmaz tabii ki de bizde arkadaşlar bu tür iç itemler bildiğiniz üzere küpedir, kasktır, ayakkabıdır. Mümkün değil, tekte olmuyor. Şimdi biz bir yine otuz kırk won bir harcayalım bakalım. Umarım e, tekrardan sekizde kayda gireriz. Arkadaşlar tekte sekiz yaptı. Tekrardan Fatih'e verdik. Bir tane demirci attı. Ee, şimdi bir tane daha dokuz deneyeceğiz bakalım. Barbarosa'nın şerefine deniyoruz arkadaşlar. Onun şansıyla beraber haydi bakalım. Ee, oradaki totem tutmayınca ben de buraya getirdim arkadaşlar. Ee, bu totemle zaten geçiyor biliyorsunuz. Bunu kullanmak istememiştim sadece. Haydi bakalım. Umarım ki dokuz görürüz. Hemen altı yedisini eklemeye çalışırız. Oradan da bir değişmelere başlarız yani. Şeytan yirmi beş umarım ki gelir. Haydi bakalım. Olmadı abi. Barbarossa olmadı kanka.
Beyler tekrardan artı sekiz vesaire yaptık. Ee, dedi ki bir arkadaş, kanka dedi çok içimde kaldı dedi. Ne olur dedi ben basayım dedi. Geçmezse üç won vereceğim dedi. Ben de verdim. Vallahi bastım. Ya bu insanlardaki artı basma şansı ne arkadaşlar? Bu arada doksan sekiz won'da güvence almıştık. Ee, geçtiği için ben ona üç won veriyorum. Yani böyle bir olay. Hayırlı uğurlu olsun, artı dokuzumuz oldu. Bunu en kısa sürede hemen e, tabii ki de altı yedisini ekleyeceğiz. Ve şu kaskımız nerededir abi o? Hem bu kaskımız boşa çıktı arkadaşlar. Hem de elli S T R'li şu kaskımız boşa çıktı. Ya bunu da e, sadece kulede kullanıyordum. Onun için artık buna da ihtiyaç kalmadı diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Gidelim parça marça ayarlayalım şuna. Dostlar silahımızın elementiyle bir ufaktan uğraşmak istiyorum. Şu anda neredeyse tüm çarlarımda üç yüz dört yüz arasında bir element var. Ee, şöyle bir sizlerle beraber artısını bir düşürelim abi. Neredeydi o? Lanetin yazısı. Şu anda on iki, altı altı gelmişti. Umarım sonuncuyu artık ya altı ya sekiz bir şeyler yakalamış oluruz. Yani öyle bir umut ediyorum. Bakalım biz bir deneyelim bakalım. Umarım ki altı veya sekiz gelirse kayda gireriz. Eğer başaramazsak da onun da haberini veririm. Dostlar element işimizi içimiz buruk bir şekilde hallettik. Ee, tabii ki de gönül isterdi ki sekiz gelsin. Fakat altı geldi arkadaşlar. Şu anda on sekiz buzun gücü oldu. Şimdilik yeterli. Ee, daha da öteye zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde kullanalım bakalım. Zaten e, yavaş yavaş Alastor'lara başladığımız için artık e, ileriki seviyelerini, yirmisini, yirmi ikisini vesaire o silahlarda deneriz diye düşünüyorum. Bu şimdilik kafidir. E, bu Dongan'a geldik. Şu anda şu Metin Ateşi görevinden yapmaya çalışacağız. Bakalım onlardan da bol bol sandık alıp bu sefer satmayı düşünüyorum. Hadi bakalım biz bir etkinliği yapalım. Dostlar Metin Ateşi eventimizi yaptık. Üzerimizdeki sandıkları da şöyle sizlere bir göstereyim. Kaçar tane atmış bir bakalım arkadaşlar. Açmayacağım bunları, satacağım söylediğim üzere. sekiz tane Nemer atmış. Ondan sonra dokuz tane Ejder atmış. Aynı şekilde dokuz tane Razador ve dokuz tane de Jotun sandığı atmış. Şaman'ın görevini de yaptım. Yohara da açmama rağmen Vahşi Yüzbaşı da patladı beyler. <laughs> Yani birazcık komik oldu. Biz tam böyle hadi kasalım keselim falan filan derken böyle keskinliği yaktık, potları şebnemleri bastık. İki tane vurduk, Vahşi Yüzbaşı öldü, bir daha Metin gelmedi. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Bunları da tabii ki de pazara ekleyeceğiz. Yine hiç yoktan bir üç dört won gelmiştir herhalde. Dostlar Cemal abiyle Netis'teyiz yine. Ee, şöyle bir leylak mucize sandığı gelmiş arkadaşlar. Bayağı beyit bir şey ama yine de bir on tane falan en azından açmak istiyorum. Belki hiç çıkmazsa yirmi tane. Ee, şöyle indirim indirim yok değil mi? Aynen, indirimi de yok arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım şansımıza. Şu an benim e, Lollipop'un bir günü kalmış. Bu da üç saat sonra gidecek arkadaşlar. Ondan dolayı mecburen. Şöyle bir açalım bakalım. Ne çıktı? Ee, yedi diğer ürünleri. Allah Allah. Acaba herhangi bir şey var mı burada? Takım akı bir şeyler. Oo, bir nazar bir kahramanlık çıkmış. İyi.
Güzel bu arada ya. Çok güzel. Ben nazar çıkmasını istiyorum zaten. Set indirmiştim arkadaşlar bildiğiniz üzere. Şunu bir indirelim bakalım. Bu da şey herhalde sonuncuda çıkmış. dokuz ve onuncuda çıkmışlar muhtemelen. İyi bari, çok sevindim abi. Şunu hemen çıkartalım. Ee, nazarımızı takalım. Set bonusu olarak da ne veriyormuş şöyle ona da bir bakalım arkadaşlar. yüz X P üç canavar veriyor. Mis gibi vallahi, çok güzel oldu. Dostlar, gardırop yenilemecenin en sonunda bastığımız bir adet e, Miko Yakut'umuz vardı. Biliyorsunuz ki buna bir ortak bulduk. E, bugün gün içerisinde de aradım. Kendisine ulaşamamıştım. Kendisine şimdi ulaştım. Hatta o bana ulaştı. Kanka dedi, e, atar mıyız üste falan dedi. Ben daha sormadan kendisinin de gönlü varmış. Bakalım, umarım ki başarılı bir e, kusursuz görürüz. Kusursuzdan sonrasını düşünürüz arkadaşlar. Haydi bakalım. Öncelikle tabii ki de dediğim gibi önceliğimiz kusursuzu görmek. Ya hak dedik arkadaşlar. Zıbam dedik. Kusursuzu gördük arkadaşlar. Ee, şimdi bu durumda çift tor S T R olursa ben e, kendisinden rica edip takacağım, kendisine parasını vereceğim. Benim S T R ortsavı satıp. Hiçbir şey gelmediyse ve diğer tüm durumlarda arkadaşlar kafa kafaya bölüşeceğiz. Ne geldiyse bahtımıza, şansımıza. Ee, bugün bakalım Miko'da güzel bir şansımız yoktu. Burada gülecek mi acaba şansımız? Şöyle ufaktan bir üstünden geçmek istiyorum. Efsun gördüm sanırım. <laughs> Sanırım Efsun gördüm ama S T R ort savımsı bir Efsun gördüm. Umarım bozuk bir Efsun değildir. Şöyle bir tur daha geçeyim. Acaba beş Efsun mu? Oo! S T R ort. Okey abi. Kar mı? Düşüneyim. Kar herhalde. Ama ucundan dönmüş ya. Of ulan var ya. Çok daha güzel bir senaryo ile karşılaşabilirdik arkadaşlar. Ama bu da kafidir. Bu da güzel. Herhalde bir sekiz yüz elli dokuz yüz won'u vardır diye düşünüyorum. Yani dokuz yüz olmasa da sekiz yüz sekiz yüz elli bandından satılır arkadaşlar. Adam başı yüzer won kar gibi düşünebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Umarım kısa zaman içerisinde satabiliriz. Çok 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 tatlı oldu valla. Ama dediğim gibi çok yakın döndük beyler. Bir orta zarar direniş olsaydı şurada gerçekten ee, çok mükemmel bir sonuç olurdu ama güzel. Satalım bakalım bunu. Umarım bir alıcısını buluruz. Dostlar, netislerimizi döndük. İki tur sandıklarımızı falan hemen pazara ekledik. Ondan sonrasında da sunağa geldim. Ee, hazır cins setimizi falan ayarladık arkadaşlar. Nazarımız vesaire de var. X P e, eventi de varmış şu anda yüzde yüz. Neyin bilmiyorum ama bir telafi melafi bir şey varmış sanırım. Oradan da bir event olunca üç yüz elli var şu anda. Bir tane de şöyle bilgelik basacağım abi üste giden. E, beş yüz X P üç saat boyunca kasılacak. Ondan sonra üç yüz elliye düşürecek. Kendisi kasmaya devam edecek. O tava bir tane şöyle tatlısından sudak koydum. Ee, onun dışında valla söyleyecek pek de bir şey yok arkadaşlar. Eldivenle meldivenle uğraşmayacağım. Dümdüz elementer güçle koyacağım. Çünkü burada on yarı eksiğim var. Ee, küpede de on yarı eksik var vesaire derken hasarımız az kalmasın diye elementer güçle bırakacağım çarı. Umarım sabaha kadar yine tatlı tatlı böyle bir parıltılı istiridye drop'u görürüz. En azından bir otuz kırk tane bile görsek kârdır diye düşünüyorum. X P'miz de yirmi doksanmış arkadaşlar. Sabahleyin umarım ölmez de çarımız kasarsa tekrardan görüşmek üzere.
Dostlar dün geceden beri yine oto avdaydık. Bir sıkıntı çıkmamış. Çok şükür çar ölmemiş de. Yani herhangi bir problem olmamış. Şöyle oto avı falan da boşalmış. Potları bile bitmemiş daha. Ee, şöyle simya süresinden yok, simya süresinden değil, şu Grena'nın e, muhabbetinden bakacaktım. Ne kadar olmuş? sekiz saat, e, on üç on dört saatlik bir oto av süresi geçirmiş. E, yaklaşık bir altmış bir tane parıltılı istiridiyemiz var. Onun dışında da kırk altı X P'miz olmuş. yirmi dört ile mi başlamıştık? yirmi ile mi başlamıştık? Yani güzel de bir X P kasmış. Şimdi aşağı inelim bakalım. Şunu şehir attıralım. Ondan sonra parıltıları bir açalım bakalım. Dostlar şehrimizi attık geldik bakalım. altmış bir tane istiridyeden yine bir tane beyaz sloganıyla yola çıktık. Ee, umarım ki bir tane beyaz verir bizlere. Bunları acaba böyle yavaş açıp da deneyen var mıdır diyecekken bir tane mavi şey yaptık. Bakalım böyle bir ufaktan yavaş açsak beyler acaba bir etkisi olur mu? Droplarına böyle patara kütara açınca çünkü çok hoş olmuyor diyecekken, e, sanırım yavaş açınca da hiçbir değişiklik olmadığı için, e, patara kütere açalım bakalım. Sa- sadece taş parçası görüyorum şu anda. Hepsi mi taş parçası? Bir tane. Aha. Oh be vallahi beyler ucundan döndürdü. Çok güzel. Şu zaten on sekiz won'dan, e, peynir ekmek gibi gidiyor beyler. İyi yani, bunları da biriktiriyoruz. Mavi kırmızılar işimize yarayacak. E, yaklaşık on dört saatlik oto avın sonunda bunu verdi bizlere. Bir de e, burada bir yirmi beş tane sarı parlak olmuş. Zaten diğer parçaları da biliyorsunuz. Bu arada eldivensiz bıraktık bunu. O da dikkate alınsın. Eldivensiz bir şekilde böyle kasmış. Şimdi gidelim pazarlarımızı bir kuralım bakalım. Dostlar ayırdığımız ham metal plakalarla iki tane artı altı çıkartabildik. Bu ta eskilerden bir yerden kalma, hatırlıyorsunuzdur belki. Ee, böyle bir demirci topladık. Bir yedi sekiz denemesi. yedi olursa sekiz denemesi tabii ki. Önce yedi olmasını diliyoruz. Haydi bakalım. İlki maalesef ki başarısız oldu. Bu şanssızlık nedir üstümüzdeki bu kara toprak? Anlamadım ne gitti ama bu da olmadı. Hmm. Bu da olmadıysa bunların Allah belasını versin diyoruz arkadaşlar. Bunlara böyle bir, e, tekrardan kutsama atıyoruz. Bu da olmadı. Bu da, bu olursa buna tekrar bir demirci hakkı. Bu da olmadı. Olmadık. Dostlar şu artı dört taşlarımız dokuz tane birikmiş. Bunu da bir kardeşimize veriyoruz. Tanesini altmış M'den saydık. En ucuz yetmiş beş M'de. Biz yine piyasa altından verdik. Üstümde durması sevmiyorum beyler bu, e, şeytan taşların. kırk M'de şimdi verecek kardeşimiz bizlere. H ve de O dedik. Dostlar Fenci Hoca kardeşimize bir yardımda bulunuyoruz şu anda. Kendisi dedi ki benim bir elmasım var, bunu değiştireceğim ama kerpeten lazım dedi. E, param da yok dedi. Sen bana bunları versen dedi, ben sana bir hafta içerisinde dönsem yüz elli won olur mu dedi. Umarım kerpeten çıkartır, elmasını güzelce söker, satar ve bize de parasını hızlı bir şekilde öder. Umarım bir sıkıntı yaşamaz. yirmi tanesi yeterli olur onun için dedik. Kendisine hayırlı uğurlu olsun bakalım. Bir hafta içerisinde bizlere parasını ödeyecek. Ne yazmış? Bir haftaya yüz elli won. Okey kanks demiş. Kanks diyelim. Ee, bol şans. Haydi bakalım abi, umarım çıkartır. Dostlar petimizi kasmaya geldik. Artık bu videonun sonunda inşallah yüz beş olacaktır diye ümitlerimiz var aslında. Ee, yüz üçün nesnesini de fullledik arkadaşlar. Geldik buraya bakalım exp oranımız kaçmış. Onu da bir görelim sizlerle beraber. altı yüz X bile kasıyoruz. Umarım tatlı bir kasım gerçekleştiririz. Şöyle bir üç saat içerisinde bitirirsek çok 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 tatlı olur ama bitiremeyebiliriz yani. Ona bakacağız artık.
Dostlar petimizin e, son damlalarına geldik. Şu anda yüz dörde doğru bir atlama gerçekleştirecek. Bu olmazsa muhtemelen bir sonraki metinde. Bu arada kırk beş elli dakika e, falan oldu aşağı yukarı. Bu arada hızlı kastık düşündüğümden yani. Ben üç saatte iki level atlar mı diye düşünüyordum. Bir saat bile sürmedi bir level atlaması. Gayet güzel oldu. Şöyle yüz dördünü sizlerle beraber görelim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Herhangi bir şey zaten değişmiyor. yüz beşte inşallah H P'de savunmada beraber değişecek. Üzerimizde on altı tane lezzetli lokma var. Onları da verelim. E, geri kalanı da artık bir şekilde ayarlayacağız beyler. Şöyle şunları da hemen e, verelim. Bayağı bir doldu. Yani şu anda yüzde yirmilik bir kısmı kaldı. Onu da en kötü mamalarla halledeceğiz bakalım. Dostlar e, bu şeye pet kasmaya hemen ufak bir ara verdik. Bakalım kaskımız vardı altı yedide. Umarım süresi bitmiş ve eklemiştir. Güzel, başarılı eklenmiş. Acaba ne gelmiş? iki yüz elli H P gelmiş. Ulan şuna bir direkt kafadan beyler. Dördüncü Efsun'a yüzde yirmi beş gelse. Bir K hep çekilişi patlamaz mı? Patlar valla. Bir bakalım. E, yedisini de şöyle hemen ekleyelim. Onun dışında da ufak bir e, şeyimiz daha var arkadaşlar. Olayımız daha var. Az sonra bir hemen kusursuzda Grena deneyeceğiz bakalım. Arkadaşı bekliyoruz. Yine ortak bir iş içinde olacağız. O da bir gelsin bakalım. Şu Grena'yı da ben şöyle aldım. Göstereyim. E, bir deneyelim bakalım yukarıya. Dostlar mekanımıza geldik. E, Yakut'umuzu Miko'ya atarken C H yedide basmıştık. Kusursuzu atarken C H beşte basmıştık. Bir de C H üçte şans verelim dedik. Umarım ki şans bizimle olur ve bunu da başarılı bir şekilde kusursuz görürüz. E, videomuzun da ilk giriş videomuzun, e, serimizin ilk videosuna da yakışır bir e, şey olur diye düşünüyorum. Haydi bakalım, lafı uzatmayı pek sevmiyorum. Umarım ki e, güzel bir şey alırız. Çok güzel, <laughs> kusursuzumuz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. E, yine güzel katladık sanırım. Yanında bir de S P absorbe ya da S P yenileme Efsunlarından bir tanesi olursa güzel bir miktarda bizlere kar bırakır diye düşünüyorum. Ne kadar kar bırakır onu da bilmiyoruz ama bir kontrolümüze bakalım bakalım. Ee, şöyle üstünden bir geçelim. Aha da S P absorbeyi gördüm beyler. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Ee, misler gibi beyler. Uf yani. Mükemmel yani. Bu çok güzel bir fiyattan gider. Ne kadardan gider bilmiyorum ama e, bir iki yüz seksen iki yüz doksan gider mi? Herhalde gider inşallah. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Evet dostlar, artık e, içeriye doymuyoruz. Ne olabilir daha fazla, ne olabilir diye düşünürken Cemal abinin Ort direnişi zırhını Cemal abi bizlere teslim etti. Emre dedi, şunu bir bas dedi, yüzümüz gülsün dedi. Ben de dedim ki abi biliyorsun artı basmamak bizim işimiz. Niye getirdin bize bilmiyorum ama deneyelim dedim yani. Hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum, bunu baştan belirteyim. İnşallah artı on ikisi hızlı bir şekilde gelir. on üçte yormazsa daha çok seviniriz ama tabii ki de. Sesleri de açtık beyler. Umarım çok kulak ağrıtmıyordur. Haydi bakalım kaç metalde geçecek acaba? Güzel de oranları var beyler bu arada. üç yüz on beş defans falan başlangıçta. Efsun'a da iki element on beş getirmiş. Maalesef e, ikinci de yandı. Moral bozmak yok. Bunlar birazcık zor geçiyor bildiğiniz üzere.
Evet, burada da bir Joss sesi aldık beyler. Ee, yakında Bay Döner bizlere bir sponsorluk teklif edebilir bu sesten dolayı. Haydi bakalım. Basamadım. Basamadıysak kapat aç beyler. Bu taktiği bilirsiniz. Haydi. Olmadı. Kaç metalimiz kaldı? sekiz metalimiz kaldı. Bakalım, devam abi. Umarım ki en azından bir tanesini de e, yakalarız. Maalesef bu da yandı. Alnını sil. Evet. Beyler demirci olmadığı için burada eskiden bir videoda yapmıştık bunu. Biz kendimiz alnımızı siliyoruz beyler. Şöyle tam üç kere silerken olmadı. E, demirciden bir totemi de olmadı. Kaldı altı. Cemal abi şu an acaba birazcık pişman mı bize verdiği için? Vallahi bu da olmadı. Çukura düş çabuk. <laughs> E, at in bin taktiği geldi. Evet abi, attan inme binme taktiğiyle deneyelim bakalım. Ay iyi de kastı ha. Niye olmadı lan? Allah Allah. Son dört metal beyler. <laughs> Umarım geçer, yoksa Cemal abi beni e, şey yapabilir, dövebilir. Bu da yandı. Allah Allah. Oğlum niye böyle ya? Ünlem dice. Denemediğimiz totem kalmasın. on altı, otuz yedi. Bunlarla tabii ki de geçmez. yirmi üç, altmış beş, kırk sekiz, kırk sekiz, doksan. Hiç de dice atmam. Hayatta da hiç sevmem beyler dice atmayı ama e, denedik. Seti kırmayarak. Bu da yandı maalesef ki. Benim zırhı bir çıkartalım. Takalım. Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Neyi bitti lan? Aa, yılan taşı bitmiş beyler. Yılan taşı bir alıp gelelim hemen. Evet beyler, aldık yılan taşlarımızı. Bir tane daha verdi bize. Bunu da Cemal abinin yanında atıyoruz. Cemal abinin şansı çok güzeldir beyler. Umarım onun şansından birazcık bize bulaşır. Artı on ikisini yaparız. Haydi bakalım. Yine yaktık. on ikide sıfır olmasın ya. on ikide sıfır olmasın. Haydi bakalım. Son şansımız beyler. Bunu da attan inme şeklinde geçecek artık. Bu, bu geçti beyler. Hissettim şu an. Geldi hissiyatı. Yok. Olmadı. Ee, geçmiş olsun. Buna birazcık daha hemen ayarlama yapıp gelelim. Petimizin yüz dördünde sonunda kastık. Hemen ben şöyle alta değerlerini yazdım ki aklımız karışmasın. Sonra tekrardan dönüp bakmayalım diye. on altı tane yedirmiştik zaten, dört tane de Cemal abi verdi sağ olsun. Haydi bakalım. yüz beşimiz oldu, hayırlı uğurlu olsun. otuz bir nokta iki tam da dediğim gibi bir nokta beş bir artış oldu. Defansında da bir nokta dörtlük bir artış oldu. Defansı bir tık daha az arttı ama sağlık olsun, hiç sıkıntı değil abi. Artık kullanıma tamamıyla hazır, bir daha pet derdimiz de kalmadı. Umarım güzel güzel uzun süreler boyunca bunları kullanırız.
Dostlar bir adet garantili artı basma işimiz var. Aslında tam da garantili değil ama beni zorla sürükledi bu işe. Ee, bu eskiden iki üç ilerli Ali abi. Ee, dedi ki Emre bunu basman lazım dedi. Yok abi dedim, basamam. Basacaksın Emre dedi. Basamam basacaksın derken illa zorla elime tutuşturdu beyler. kırk beş fonda para vereceğini söyledi ama şu andan zaten ben bir e, on beş yirmi won para harcadım şuraya arkadaşlar. Bakalım şansımıza baktığımızda ne olacak? yediye e, parşo sekiz dokuz demirci denemek istiyorum. E, yedisi geldi. Haydi bakalım sekiz gelecek mi? Maalesef bu item gerçekten çok zorlayan bir item arkadaşlar. E, yani çok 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 zorlayan bir item. Titan kalkanı basanlar biliyordur zaten bunu. Umarım bizler için de çok yorucu olmaz dedik. E, katil buz baline boynuzu almayı unutmuşum arkadaşlar. Şöyle sizlerle beraber bundan da bir miktar alalım yanımıza. Ondan sonrasını sekiz yaparsak tekrardan deneriz. Bu ne böyle ya? Bu da mı pahalı arkadaş? İnanılmaz gerçekten. Şöyle yirmili bir alalım isterseniz. sekiz olursa kan kırmızı incimi de almadım yanıma. sekiz olacağını hiç inanmadığım için olmadı. Ben bununla uğraşayım arkadaşlar. En iyisi sekiz yaparsam tekrardan kayda girelim bakalım. Dostlar artı sekizini yapabildim. Ee, aşırı aşırı uğraştırmadı. Yine birazcık uğraştık altlarda ama kendisi ne yapıyor bu arkadaş? Bir item gösterebilir miyim demiş. Ee, şimdilik birazcık sabote etti ama ilk dokuz denememiz İnşallah Allah'ım bir kere de bir itemi tek seferde basayım. Bro ne olur bir saniye <laughs> müsaade et. Lütfen. Ee, inşallah tek seferde yaparız arkadaşlar. Yani tek seferde yaparsak çok güzel olur. Demircim çünkü başka neredeyse yok. Yani de nesneden falan indireceğim. Çok büyük zarara gireceğiz. Hiç basmak istemiyorum bu itemi. Umarım olur da biter arkadaşlar. Haydi bakalım şansımıza. Ee, zıbam dedik. Olmadı. Tabii ki de olmadı. Ee, bir bakalım sekizine. Tekrar sekiz oldu. dokuza ben bir demirci daha ayarlayıp geleyim arkadaşlar. Dostlar ikinciyi de aldım geldim. Nesneden indirdim. Gerçekten aşağıdan şöyle bağırıyorum bir buçuk ondan demirci alınır diye ama kimse satmıyor. Mecburen depodan indirmek zorunda kalıyorum. O da epsel bir zarara uğratıyor bizleri. Gerçekten hiç hoş değil. Ya onun için umarım e, geçer de biter. Şu mavileri de şöyle birleştirelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Bol şans dedik. Umarım ki geçer. Umarım bu ızdırap biter. Paramızı alır defolup gideriz. Bir daha da titan kalkanı malkanı basmam zaten. Çok büyük zorluklarla geldik buraya. Haydi bakalım. Yapma gözünü sevdiğim. Biliyorum bak ben bu itemi biliyorum beyler. Bu item var ya, bu item çok fena bir item. Bu item acayip bir item beyler. Böyle gider bu. Bu item böyle aşağıya doğru gider beyler. Oh oh hiç de acımaz yani. Örümcek bacaklarının olmuş tanesi iki M. Ee, ondan sonra sargı bezi artılılar deseniz aynı şekilde bir buçuk M. Dostlar tekrardan ayarladım itemleri. Ee, sekizini de yaptım. Artık parçom da bayağı bir azaldı. Kutsamam bitti. Ee, geçti gibi artık. Bunda gerçekten ama bir hissiyat var beyler. Nesne başarıyla e, tamamlandı, geliştirme başarıyla tamamlandı gibisinden bir ibare göreceğimize çok yürekten, içten bir şekilde inancım var. Haydi bakalım. Bismillah dedik, attık birader. dokuz oldu. Hissiyatın geldiğini söylemiştim arkadaşlar.
Yine iyi para harcadık. Yani yirmi won falan harcamışızdır ama yirmi yirmi beş won'da bir karımız vardır. Hayırlı uğurlu olsun, e, kendisine de. Şöyle bir gidip teslimini yapalım. Teslim ederken de kayda gireriz. Evet dostlar, teslimatı da yapıyoruz şöyle artı dokuz bir şekilde kırk beş won'umuzu da aldık. Kendisine buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Birazcık epe mal oldu. Yani bir sekiz on tane demirci yedi. Onun dışında gördüğünüz şeyler zaten üç paket ay ışığı yedi. Birazcık örümcek bacağı vesaire derken dediğim gibi böyle bir yirmi beş won'a falan bastık. yirmi won cebimize kaldı gibi diyebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Dostlar bastığımız Yakut'u, e, ortak girdiğimiz Black Mat adlı kardeşimizle anlaştık ve bu fiyattan veriyoruz kendisine. yedi yüz yetmiş beş won'dan hesapladık arkadaşlar bu Yakut'u. Ederi nedir bilmiyorum. Ben chatte sordum. yedi yüz elli sekiz yüz arası eder dediler. Ben de eyvallah dedim. Marmara'da falan oynuyorsanız arkadaşlar orada daha ucuz, çok daha ucuz ama burası Marmara değil. Burada fiyatlar böyle. Kendisiyle de okeyleştik, helalleştik abi. Zaten yarısı onun da, onun için yarı fiyatını bizlere teslim ediyor. Güzel günlerde kullansın. Umarım, e, kendisi de sonuçtan mutludur arkadaşlar. Biz Tertolardan gelmiştik Miko'ya. iki yüz yetmiş won gibi bir para harcamıştık. E, ve iki yüz yetmiş won'u üç yüz seksen beş won gibi bir fiyatla tekrardan geri almış bulunuyoruz. Yani bir yüz küsür won karımız var. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun kardeşimize. Arkadaşlar dilerseniz de videomuzun artık sonuna gelelim. Gerçekten hayatım boyunca çektiğim en keyifli videolardan bir tanesiydi benim için. Umarım sizin adınıza da öyle olmuştur. Ee, bol içerikli, bol, e, heyecanlı bir videoydu. Umarım bu serimizin devamında da hiç çizgiyi bozmadan, e, ilerlemek istiyorum. Tabii ki de her videoda ikişer tane kusursuz denenmez, o kadar metal harcanmaz ama yine de dediğim gibi elimden geldiğince sizlere güzel içerikler sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videonun şerefine bir like patlatır, bir de hala abone olmadıysanız abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Videolardan hemen haberdar olmak için de zilleri açıp bildirimleri almayı unutmayın efendim. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.